Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. LGS Başarı Hikayeleri serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz bu seride LGS'de yüksek derece yapan öğrencileri konuk alıyoruz ve nasıl çalıştıklarını, aslında onların sene içerisindeki maceralarını dinliyoruz. Bugün konuğumuz Yusuf Şiyar. Yusuf Şiyar bu arada Türkiye birincisi oldu. Tebrik ediyoruz. Yusuf merhaba, hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş buldum.
Nasılsın? İyi misin?
Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bize kısaca kendinde bahsedebilir misin birazcık?
İsmim Yusuf Şiyar Doğan, Urfa'da yaşıyordum. İstanbul'da Galatasaray Lisesi'ni kazandım. İlerleyen dönemlerde İstanbul'da yaşamaya başlayacağım. Çamlıca Koleji'nde okuyorum.
Hı hı.
Bu kadarlık şimdilik.
Süper. Galatasaray Lisesi'ni 500 tam puanla kazandın. Biliyorsun bu sene Galatasaray'ın puanları bir miktar düştü. 495 ile de falan öğrenci aldı, değil mi?
Evet hocam.
Tamam.
195 virgül küsurat.
Süper. Peki, Yusuf'la biz videodan hemen önce ufak bir sohbet ettik. Yusuf bana şunu söyledi. Dedi ki hocam geçen sene Başarı Hikayeleri serisini ben izlemiştim sizin kanalınızdan. Bugün ben konuk oluyorum dedi. Bununla ilgili neler söylersin Yusuf?
Hocam bu gerçekten insanı çok onure eden bir şey. Ben şu anda burada olmaktan çok mutluyum, çok memnunum. Sizlere de çok teşekkür ederim bana bu imkanı sunduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Önceki sene ben farklı öğrencilerden faydalandım, onlardan yararlandım, onların tecrübelerinden yararlandım. Bu sene de inşallah başka öğrencilere ben de tecrübelerimden yararlanmasını sağlayacağım.
Süper. Çok teşekkür ederiz katıldığın için de.
Evet hocam.
Hemen sorularıma geçiyorum. Bekletmeyelim. Öğrencilerim de yavaş yavaş hani merak ediyorlar nasıl çalıştığını. Öncelikle sınav sonucundan ve yerleştiğin okuldan memnun musun?
Çok memnunum.
Çok memnun.
Hayalim.
En baştan beri hayalin Galatasaray mıydı?
Bir tık dönemden döneme değişti. Biz sene başında daha yaz aylarında babamla Kabataş düşünüyorduk. Herhalde biraz denizin etkisinde kaldık diyelim.
Hı hı.
Sonra sene içinde biz liseleri gezme fırsatımız oldu. İstanbul'a gittik. Orada İstanbul Erkeği gezdik ve gerçekten büyüleyiciydi benim için. Benim üzerimde çok güzel etkiler bıraktı. Urfa'ya döndüğümüzde farklı farklı insanlarla konuştuk. Galatasaray'dan, İstanbul Erkek'ten mezun olan, Galatasaray'da ve İstanbul Erkek'te şu anda okuyan insanlarla iletişime geçtik. Ve kendimi Galatasaray'a bir tık daha yakın hissettim. Onlara da şu anda çok çok teşekkür ederim. Ve böylelikle Galatasaray'ı seçmiş oldum.
Süper.
Galatasaray.
Yani büyük bir gerçekçilikle araştırma yapmışsın dikkat ettiğim kadarıyla.
Hı hı.
İstanbul Erkeği araştırmışsın, Kabataş'ı, Galatasaray'ı, tecrübelerden yararlanmışsın oraya gidenlerden. Bunlar senin tercihinde büyük etkili oldu anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Süper. Peki takım var mı? Galatasaraylı mısın yoksa?
Yok, Beşiktaşlıyım ben.
O zaman Kabataş'ı yazmalıydın diyecektim. Ben de Beşiktaşlıyım bu arada. Neyse, sıkıntı yok. Galatasaray'dan da devam. O zaman geliyorum en önemli soruya bence.
<laughs>
7. sınıfı nasıl değerlendirdi bir Türkiye birincisi ve yaz tatilinde neler yaptı? Şu anda tam içinde bulunduğumuz dönemde.
Evet. 7. sınıfı güzel değerlendirdim. Yani böyle tam sınav maratonu gibi çalışmadım. Kesinlikle yani günde 1,5-2 saat bana yetiyordu. Tabii ki 7. sınıfta etütlerimin olmadığı günler 1,5-2, hatta bazen 2,5. Etütlerimin olduğu günler akşam etütlere kalıyordum. Ve o günlerde de akşam 3 saat 10 dakika aralı 3 saat etüt yapıyordum okulda. Eve geldiğimde zaten o gün çok yorgun oluyordum. Eve geldiğimde ders çalışamıyordum. Yaz tatilinde bol bol paragraf çözdüm. Kitap çok okumaya vaktim olmadı. 7. sınıfta biraz vardı ama yaz tatilinde ve 8. sınıfta hiç vaktim olmadı. Bol bol paragraf çözdüm. Günde 50 ile 100 arası paragraf çözüyordum yaz tatilinde çünkü konuları bilmiyorum.
Hı hı.
Konu anlatımları dinliyordum. Bu dönemde özel derse başladım. Özel ders hocalarıma da çok çok teşekkür ederim. Bu şekilde özetleyebilirim 7.
Bu şekilde.
sınıfımı ve yazımı.
Türkiye birincisi öğrencilerin genelde işte çok devasa çalıştıkları falan söylenir. Hatta 7'den 6'dan başladıkları falan.
Hayır, kesinlikle hayır.
Ben işte senin söylemlerinden onu çıkarttım direkt.
Evet.
Hocam 1,5 saat çalışıyordum etüdümün olmadığı zaman. Bir saat, 1,5 saat. Demek ki sen 8'de gaza basmışsın büyük ihtimalle.
8'de gaza bastım. Ama şöyle bir şey var hocam. Ben hiçbir zaman günde böyle 5-6 saat gibi uçuk rakamlarda ders çalışmıyordum. Ben her zaman çalıştığım zamanın ama maksimum verimini alıyordum. Ben bir saat çalışıyorsam o 2 saat verimindeydi. Ben günde 3-4 saat çalışıyordum ama dolu dolu geçiriyordum.
Hı hı.
Mesela masanın başında başka öğrenciler gibi öyle oturup duvarı seyretmiyordum. Ben her zaman masada masanın hakkını veriyordum diyelim.
Ya şöyle ki bence öğrencilerimiz çok iyi dinlemeliler. Videoyu sonuna kadar izlemeliler. Çünkü Yusuf'un anlattıkları çok önemli bence.
Kesinlikle.
Peki tarih olarak mesela Ağustos'tan başladın çalışmaya LGS'ye, Temmuz'dan başlamıştın. Ne zaman başlamıştın?
Haziran'ın ortasıyla sonu arası bir dönemde başladım.
Hı, tamam, Temmuz başı gibi büyük ihtimalle yani.
Hı hı.
Tamam, öğrencilerimiz o zaman Ağustos'un başına geldiğimiz bugünlerde çok da geç kalmamışlardır. Güzel dinlenmişlerdir.
Ve çok geç değil.
Artık başlasınlar.
Kesinlikle.
Çünkü geçen gün Instagram'dan bir öğrencim yazmış. Hocam LGS çalışmaya sizce geç mi kaldım? Daha okul başlamadı. Hala 1,5 ayım var neredeyse. Bir ay 2 haftada katarsın.
Hı hı.
O yüzden Ağustos'un başında başlamanız bile sizin okula bir tık önde geçmenizi sağlayacaktır.
Kesinlikle. Zaten bu dönemdeki çalışmaların çoğu okul döneminde yapacağımız çalışmalara ön hazırlıktır.
Tamam, süper.
Mesela benim okulum vardı. Özel okula gidiyordum. Okulum başlamıştı.
Okulda mesela matematikte diğer konulara nazaran daha zor olduğunu söyleyebileceğim doğrusal denklemler, cebirsel ifadeler gibi konuları bize önceden anlattılar. Hatta neredeyse tamamlattılar.
Hı, anladım. Peki Yusuf, bu 7. sınıftaki bazı konuların 8'in temeli olduğu ve bunların tekrar edilmesi gerektiğini söyleyebilir misin? Düşünebilir miyiz?
Sağlam bir temel her zaman kesinlikle çok önemlidir. Siz mesela toplama yapamadan çarpma yapamazsınız gibi düşünebilirsiniz hocam.
Hı hı.
Her zaman temelin çok önemli olduğunu söyleyebilirim.
Benim bildiğim 7'nin özellikle matematik ve fendeki bazı konuları 8 ile hemen hemen benziyor konu olarak. O yüzden öğrencilerimiz hocam ben 8'in konularını bilmiyorum nasıl çalışayım diyorlarsa bile en azından 7'nin konularını biliyorsunuz. Orayı güzel bir tekrarla ilerleyebilirsiniz.
Aynen. Hı hı.
Tamam. Beşinci soruma geçiyorum. Günde kaç saat çalışıyordu Türkiye birincisi?
Hocam benim günde çalıştığım süre günden güne değişiyordu. Mesela ilk başladığım dönemlerde gene günde 3 saat, 2,5-3 saat. İlerleyen dönemlerde akşam etütlerine kalıyordum. 3 saatti gene orada da. Ama okulda da etütlerim vardı okul süresi içinde. Çünkü ben ve benim bir 5 tane arkadaşım vardı. Bizi biraz farklı tutuyorlardı. Bizi biraz daha dereceye yakın görüyorlardı. O yüzden biz konuları mesela bazen konuların üzerinden çok daha fazla geçmemize gerek olmadığını düşünüyorlardı. Mesela tekrar yapacağımız sürede biz etüt yapıyorduk.
Soru çözüyor. Hı hı.
Hı hı.
Anladım.
Akşam etütlerinden sonra akşam evde eğer yapabiliyorsam bir saat, yapamıyorsam da zaten yapmıyordum.
Zaten yaptığını şimdiye kadar yapmış oluyordun.
Zaten son bir ay kala. Aynen. Zaten son bir ay kala da bir iki ay kala biz beşimizi tamamen ayırdılar. Biz full etüt yapmaya başladık.
Hı hı.
Etütlerden sonra bir de akşam etütü 5 güne çıktı. Normalde 3 gündü. 5 gün kaldıktan sonra akşam eve gelince hiçbir şey yapamıyordu insan. Gerçekten çok zor oluyordu.
Evet. Ve ben şunu merak ettim.
Böyle bir performansım vardı.
O 5 kişiyi ayırdılar ya. Sen Türkiye birincisi oldun. Diğerlerinin yüzdelikleri nasıl?
Bir arkadaşım Kabataş Erkek Lisesi'ne yerleşti. 89 doğru bir yanlış yaptı.
0,056 civarı.
Evet hocam 005. Bir arkadaşım biraz talihsizlik yaşadı. İki arkadaşım daha doğrusu. İkisi de 1,07'lik dilimde kaldı.
Hı hı.
Biri de 4 yanlış, 2 boş. Hepsi ana derste ama yüzdeliğini tam hatırlamıyorum. Onlar biraz sınav anı kaygısı diyelim.
Anladım. Anladım. Ya işte burada aslında şu sonucu da çıkarabiliyoruz. Bazen işler beklemediğiniz gibi de gidebiliyor. Siz yıl boyu çok iyi çalışırsınız.
Sınav anını yönetmek çok önemli.
Kesinlikle yıl boyu çok iyi çalışırsınız. Farklı bir şey olabilir. O yüzden arkadaşlar hedefiniz olacak, hayalleriniz olacak, çalışacaksınız. Gerisini Allah'a bırakacaksınız. Tevekkül dediğimiz şey tam olarak bu oluyor.
Evet hocam, tevekkül bu konunun en önemli noktalarından biri.
Kesinlikle.
Gerçekten Yapmamak gerçekten çok üzer insanı çünkü bazen emeğinin karşılığını alamadığını düşünüyor bazen insan, belki bu hayırlıdır.
Hı hı.
İnsan bunu bilemiyor ama bu gerçekten insanı üzüyor. İşte burada da Allah'a tevekkül etmek gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Günde kaç saat, kaç soru çözüyordun Yusuf?
Hocam günde çözdüğüm soru sayıları değişiyordu.
Değişiyordur illaki.
Evet. Ama ortalama 250-300 soru.
Bir alt limit verebilir misin? Mesela çok soruluyor. Yani hem kaç saat çalışıyordu hem de kaç soru çözüyordu. Çok soru.
Hocam bazen hiç çalışmadığım günlerde oluyordu.
Hı hı.
Bazen hadi bugün benim günüm olsun diyordum. Çok sıkılıyordum çünkü sınav çok uzun bir maraton. Bir yıldan daha fazla neredeyse.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hatta ben şöyle olduğunu düşünüyorum. İnsan 8 yıldır ben eğitim hayatıma başladım. 8 yıldır ben bunun ekmeğini yiyorum diyebilirim. O 8 yıl çok önemliydi. İnsan gerçekten sınav sürecinde çok sıkılıyor. O yüzden bazen çalışmıyordum ama günde en azından bir 200 soru çözüyordum diyebilirim.
Anladım.
200-300 arası genelde.
Paragrafla ilgili söylediklerini hatırlıyorum. Ayrıca onu zaten söyleyeceğim ama dikkat ettiyseniz arkadaşımız 100, 150-200'ü zaten çok rahatlıkla gördüğünü söylüyor.
Hı hı.
Ben de genelde bana bu soruyu soranlara şöyle diyorum. Arkadaşlar 3 tane ana dersi çalışsanız zaten sabitleseniz. Her birinden de 50'şer soru çözseniz zaten 150 soru ediyor.
Hı hı.
Ara derslerden de bir hani çözmedin diyelim ki. Paragrafta 20-30 tane çöz. Zaten 150-180 aralığını görmen gerekiyor hemen hemen. Yani İlla ki bir sayı isteyen olursa bu rakam bence gerçekçi, yapılabilir bir hedef gibi duruyor. Peki Yusuf, bir günlük rutininden bahsedebilir misin? Bir okul günü bir de hafta sonu olarak.
Hı hı. Hocam sabah kalkıyordum zaten kahvaltımı yapıyordum, giyiniyordum, okula gidiyordum. Okuldan döndükten sonra genelde biraz dinleniyordum. Bir buçuk saat kadar dinleniyordum. Ondan sonra etütümü yapıyordum. Bir etüt ya da iki etüt yaptıktan sonra özel ders hocam geliyordu. Özel ders hocam çıktıktan sonra özel ders hocamla böyle bir yarım saat bir saat arası ailecek sohbet ediyorduk. Ondan sonra da bir etüt yaptığımda bana gayet yetiyordu.
Okuldan çıkışın kaçtı?
Bu etütlerim de
Saat. Hı hı.
16-20.
16.20 yani hemen hemen 17.20 17.30'da hemen hemen başlama süreci.
Hı hı. Yok, ben özel arabayla döndüğüm için saat 4.45-4.50 gibi evde oluyordum genelde.
Hı, anladım. Tamam. Tamam. Ha, derse başlama sürecin gene 5.30-6'yı buluyordu hemen hemen.
Evet.
Hafta sonu rutini mesela?
Hocam her hafta son denememiz vardı.
Hı hı.
Sabah kalkıyordum denemeden geldikten sonra o gün biraz yorgun oluyordum. Deneme insanın zihnini gerçekten yoruyor. Bazen deneme mesela kötü geçtiğinde insanın hiç çalışası kalmıyor.
Hı hı.
Bazen acaba karşılığını alamayacak mıyım diye düşünüyor insan.
Evet.
Ama denemeden sonra da o gün bir 5-6 etüt ya da 5-6 saat çalışıyordum. Pazar günleri işte Cumartesi ve pazar ben insanın asıl fark attığını düşünüyorum. Çünkü hafta içi zaten herkes aynı dersi görüyor, aynı derse çalışıyor, aynı etüte kalıyor. Hafta sonları insanın fark attığını düşünüyorum ve hafta sonlarında gaza basıyordum ben genelde.
Anladım. Çok güzel. Peki bir çalışma programın var mıydı?
Yani ben biraz kafama göre çalışıyordum hocam.
Çok öyle rutine binmeden.
Yani mesela gün Aha, evet, mesela günde mesela her gün 3 saat ya da 4 saat yazıyordum. Bunu çalıştıysam çok da ne zaman çalıştığım önemli değil. Saat kaçta çalıştığım önemli değil.
Anladım. Senin için tamamlaman yetiyordu yani orada. Peki şeye dikkat ediyor muydun?
Evet.
Özellikle hani bazı branşlar daha fazla katsayı ve puan getiriyor. Onları sabitlemiş miydin yoksa sürekli değişkenlik gösteriyor mu?
Evet. Tabii ki de hocam. Ben ara derslerde sene boyunca neredeyse hiç çalışmadım.
Ara derslere. İnkılap, İngilizce, din kültürü. Benim dersime hiç çalışmadım.
Yok hiç çalışmadım değil de ya mesela onlar kadar ağırlık vermedim. Diğerlerinden atıyorum X kitap çözmüşsem X bölü 4 kadarını çözmüşümdür en fazla.
Ya bak burada bile sayısal <laughs> öğrencisi belli ediyor kendisini. Yani şöyle, ben öğrencilerime zaten bunu kendim de çok defa ifade ettim.
<laughs>
Normalde bu beni üzen bir şey. Yani şimdi hepsinin katsayısı farklı. Türkçe, matematik, fende yapılan doğru sayısı daha fazla puan getiriyor. İngilizce, inkılap, din kültürü biraz daha geride kalıyor.
Ama hedef full olan bir insanın bence hepsine çalışması lazım. Ama ben sınavdan önce biraz şuna güvendim.
Yani
Geçmiş yılların sorularına baktığımda böyle bayağı geriye gittim. TEOG'a falan gittim. Hepsi çok kolay geliyordu bana ara derslerden çıkan soruların. O yüzden video dinliyordum mesela.
hı hı,
İnkılap'la ilgili mesela son üniteden bir sefer soru çıkmıştı.
evet.
Son üniteyi iki defa dinledim. Çünkü hocalarım çıkmaz diyordu. Ben gene ne olur ne olmaz diye düşündüm. Çıktığımı da hatırlamıyorum. Ondan sonra kitaplardan arada çalışıyordum. Hocalarım fasikül hazırlıyordu. Onlardan çalışıyordum.
Benim anladığım büyük ihtimalle sen derste de dersi çok iyi dinliyordun ki ara dersleri rahatlıkla halledebiliyordun.
Kesinlikle. Evet hocam. Mesela İnkılap hocam sağ olsun kendisinden. Bir derste yanlış değilsem Batum ilk tavizle ilgili dersimizde bayağı böyle üzerine bastıra bastıra söylemişti.
Mesela, evet.
Sınavda çıktığında bilgi sorusuydu o soru.
Evet.
Ben böyle ah şok olmuştum. Hocam boşuna üstüne bastırmamış. O an orada çok teşekkür etmiştim kendisine. Çok mutlu olmuştum.
Süper. Yani yıl içerisinde karşılaştığım bir şey çat diye karşına çıkabiliyor.
Hı hı.
O yüzden aslında verimli takip etmek, dikkatli takip edebilmek bunlar bence de çok önemli şeyler.
Evet. Hı hı.
Peki, geçiyorum bir diğer soruma. Ara tatil, iki tane ara tatil ve bir yarı yıl tatili geçirdik.
Evet hocam.
Oraları nasıl değerlendirdin Yusuf?
Hocam ben o dönemlerde bayağı sıkılmıştım. Hatta bir tanesinde, hangisinde hatırlamıyorum, tam bırakma noktasına gelmiştim. Sömestr tatilinde ise babam da benim çok sıkıldığımı fark etti. Beraber ailecek bir otele gittik. 2-3 gün yanlış değilsem orada bir konakladık. Bir kendime geldim, rahatladım. Sonra ikinci haftasında zaten okullar tekrardan açıldı. Derslere tekrardan ağırlık verdim.
Yani burada ailenin de önemini görmüş oluyoruz verilen örnekte.
Evet, kesinlikle. Çok büyük fedakarlıklar yaptılar.
Aile bu konuda destek olduğu zaman öğrenci de fark oluşturabiliyor ki Yusuf bunu göstermiş zaten.
Hı hı. Hocam her zaman bu bir takım oyunudur. İnsan, özel hocalar olsun, okul hocaları olsun, aile olsun, çocuk olsun. Beraber çalışmadıkları sürece asla başarı gelmez.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir önceki videoda öğrencimiz şey demişti, Başarı Hikayelerinin bu seneki ilk seri videosunda.
Hı hı.
Hocam benim küçük bir kardeşim var. Normalde çok yaramazlık yapıyor.
Evet hocam, ben izledim.
Sen de izlemişsin zaten, konuşmuştuk.
Evet.
Ama sağ olsun o bile bu sene beni rahat ettirdi. Çok fazla rahatsız etmedi, gelmedi, gitmedi.
Hı hı.
Bakın bu bile aslında ailenin sınav sürecinde nasıl bir destek olduğunu.
Çok önemli. Evde çalışacak ortam yoksa bu çok değerli olur.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki devam edelim. İlk deneme sonucunu hatırlıyor musun?
Evet.
Kaç almıştın? 500.
Hiç yanlış, 13 yanlış 2 boştu yanlış değilsem.
12 yanlış 2 boş. Yani arkadaşlar bak 13.
13. Evet.
13 yanlış 2 boş bayağı hani ilk denemeyi düşününce bayağı bir geride oluyor ama zamanla bunu işte eksiltip bir şekilde tamamlayıp 500 puana da gelinebiliyor.
Bayağı büyük bir rakam.
Senden önceki öğrencimiz de hemen hemen buna yakın bir şey söylemişti. Demek ki arkadaşlar neymiş? Yani düşük alırsak da biz baktığımızda bunun toparlanmasını yapabiliriz ve buradan da derece öğrencisi olabiliriz. Bunun yolu gerçekten açık.
490'da başlamadım ben.
Aynen. Puanı hatırlıyor musun onun puanını?
Hayır.
Tamam.
Yani o 13'e 2, acaba bir dakika hocam, acaba o 7. sınıfın ilk denemesi miydi?
Yani
Yani ilk denemelerimden biriydi ama yani çok
bu seneki büyük ihtimal aklımda kaldığına göre bu senekidir diye düşünüyorum.
<laughs> bu senekidir de bu seneki de değilse çok büyük bir rakamdı o da. Yani cidden çok büyük bir rakamdı.
Anladım. Hı hı. Peki seri denemelere ne zaman başladın?
Seri denemeleri son 1-2 ay kala.
Son 1-2 ay. Süper. Kitap okumuyorum demiştin. Orayı geçiyorum artık.
Yok hocam.
7. sınıfta falan okumuş muydun kitap?
Hı hı. Biraz. Çok değil.
Biraz. Tamam. Paragraf soruları anladım.
Orada da çok fazla paragraf çözüyorum.
Paragraf soruları ile ilgili ayrıca bir parantez açmak gerekiyor.
Evet.
Ben defalarca öğrencilerimize anlattım.
Hı hı.
Paragraf gerçekten bu işi bambaşka bir noktaya götürüyor. Çünkü sınav tamamen okuduğunu anlamaya dönük bir sınav.
Hı hı.
Bunu da yorumlamaya yönelik bir sınav.
Evet hocam, hı hı. Bu seneki sınavda kitapçım şu anda yanımda.
Hı hı.
Yanlış değilsem bir 2, 3, 4 ve 5 tane dil bilgisi soru var.
Hı hı.
Yani benim şu anda direkt göz ucuyla baktım sadece 5 soru var. Ki fazlası da yoktur.
Geri kalan paragraf.
15 tane soru, bir kısmı paragraf, bir kısmı anlam bilgisi, görsel okuma. Zaten bunlar birbirlerine zincirleme bağlı şeyler.
Aynen öyle.
Birindeyseniz diğerinde değilsinizdir. İnsan her an birine çalışarak diğerlerini de geliştirebiliyor.
Kesinlikle. O yüzden paragrafa çok dikkat edelim arkadaşlar. Kitap okuyamıyorsak bile paragrafı ihmal etmeyelim. Günlük rutin haline getirelim. En azından 50 taneye yaklaşalım.
Kesinlikle.
Bir müddet böyle devam edelim. Arttırabiliyorsanız ne güzel. Ama altında kalmamaya çalışın. En azından 20'yi 30'u görün.
Kesinlikle.
Bu seviyelerin üstüne de çıkmaya çalışırsanız bu sizin için de gerçekten faydalı olacaktır. Sen videonun içerisinde bir yerde söylediğin için söylüyorum. Hocam 100 tane paragraf çözdüm günler bile oldu dedin.
Hı hı.
Peki devam ediyorum.
<laughs> Onlar genelde sıkıldığım günlerdi. Mesela matematik, Türkçe, fen gibi dersleri çalışamadığım dönemlerde o kadar o sayıları görüyordum.
Süper. Aslında bu soruyu da videonun içerisinde bir yerde anlatırken bahsettim. Motivasyon hiç düştü mü diyecektim. Sen yarı yıl tatilinde komple düştüm, ailem beni tatile götürüp geri motive etti dedin.
Kesinlikle. Ha, orada motivasyonum düştüğünden değil, orada sıkıldığım için ama motivasyonumun gerçekten düştüğü günler oluyordu.
Biraz da ondan bahsedebilirsen motivasyon düşmesinden. Neler hissediyordun?
Yani
Nasıl kurtulmaya çalışıyordun?
bir dönem kurtulamadım. Hatta netlerim falan gene bayağı düştü. Bir deneme 11 yanlıştı gene. Senenin ortasında bir sonuç bu. Gerçekten çok kötüydü.
Hı hı.
İnsanın mesela soru görünce adeta midem bulanıyordu. Gerçekten çok kötü durumda.
Kitaplara karşı da o oluşmuştur bir süre sonra kitap görmekten.
Evet.
Peki nasıl ayağa kalktın geri bu düşüşten sonra?
Hocam insan kendi motivasyonunu içinde toparlayabiliyor. Bazen sadece o gitmeyi düşündüğün lisenin fotoğrafını görmek bile insanı yetiyor.
Süper, süper. Peki geçiyorum bir diğer soruya. Kaynak bazen öğrencilerimiz tarafından sorulabiliyor.
Hı hı.
Ben burada merak ettiğim nokta şu. Özellikle önerebileceğin böyle senin için olmazsa olmaz bunları mutlaka çözsünler dediğin kaynaklar var mı?
Evet. Sinan Kuzucu, Ankara ve Fenomen. Bu üç kaynak bence derece yapmak isteyen ya da LGS'ye hazırlanan öğrencinin vazgeçilmezi olmalı bu üç kaynak. Sinan Kuzucu, Fenomen, Fenomen A ve Fenomen B. İlk başta Fenomen A'dan başlarlarsa çok daha iyi olur kendileri.
Seviye olarak değil mi? Fenomenler zaten seviye olarak ayrılıyor herhalde.
Evet. Fenomen A biraz daha kolay, Fenomen A B biraz daha bir tık daha zor.
Hı hı.
Fenomen A ve Fenomen B, Ankara ve özellikle Sinan Kuzucu sınava yakınlığı bakımından, niteliği bakımından, kaliteli ders çalışmaktan bahsettim az önce. Mesela öyle her bulduğum yayını çözmüyordum.
Hı hı.
Kaliteli olmasına dikkat ediyordum.
Evet. Peki bir diğer sorum çalışma ortamı nasıldı? Çalışma odan, masan birazcık da bunlardan bahsedebilir misin?
Benim evde çok fazla ders çalışasım gelmiyordu.
Gerçi etütle hallediyordum dedin oraları.
Onun için evet.
Etütte kalıyordum. Zaten son mesela 2 ay evi çok az gördüm. Ders çalışma anlamında çok çok nadirdi.
Hı hı.
Sadece hafta sonları çalışıyordum. Onun dışında hep okuldaydım.
Anladım. Bu etütler dışında bir dershane falan bir şeye gittin mi?
Her Ramazan döneminde gittim.
Hı hı. Sadece o dönemde mi?
Evet, sadece o dönemde liselilerle beraber çalışıyordum.
Hı hı.
O dönemde bizim okulun etütleri tatil edildiği için ve ben de evde çalışamadığım için oraya gidip çalışıyordum.
Anladım. Peki devam ediyorum bir diğer sorumla. Boş vakitlerini nasıl değerlendiriyordun?
Boş vakitlerimi sohbet ederek değerlendiriyordum genelde ailemle. Bazen televizyon izliyordum. Zaten ikinci dönemin başlarında televizyon da kaldırıldı. Zaten ben telefonu haftada sadece 2 saat kullanıyordum. Cumartesi ya da pazar günleri oluyordu o da genelde.
Hı hı.
Genelde cumartesi oluyordu. Cumartesi günde 2 saat tek telefon oynuyordum. Onun dışında hafta boyu sadece bazen babamın telefonunu alıyordum. Onun dışında telefon kullanmıyordum.
Tamam. Tam bununla ilgili soru Tamam.
Boş vakitlerimde sohbet ederek.
Tam bununla ilgili soru soracaktım. Zaten cevaplamış oldun.
<laughs>
Sosyal medya, <laughs> telefon. Anladım. İzlediğin YouTube kanalları var mıydı? Önerebileceğim, mutlaka izlesinler dediğin.
Evet. Partikül matematik. Onu önerebilirim. O sınav döneminde bana pek çok tüyo diyelim.
Hı hı.
Tüyo vermişti. Keza sizin kanalınız. Başka da aklıma çok bir şey gelmiyor hocam.
Teşekkür ederim. Devam ediyorum. Başka böyle sosyal aktivite falan böyle yaptığın bir şey var mıydı? Spor olur, egzersiz.
Voleybol oynuyordum, futbol oynuyordum. Hatta sene içinde bir tenis turnuvasına bile katıldım.
Hı, süper. Onlara da devam ettin, bırakmadın yani.
Hı hı. Yok, sonradan bıraktım.
Peki deneme analiz...
Ama futbol, voleybolu
Evet.
ilerleyen dönemlere kadar sürdürdüm.
Anladım. Tamam. Deneme analizlerini nasıl yapıyordun? Orayı çok merak ediyorum. Bence bir öğrencinin en önemli eksiğini kapatabileceği olaylardan bir tanesi. Bir denemeye bakıp yanlışım nereden, boşum nereden, bunları nasıl halledebilirim?
Hı hı.
Bunu nasıl hallediyordun?
Bunu genelde hocalarımla kritik yapıyorduk. Kritik derken soru çizelgesi tarzında kritik.
Hı hı.
Hocalarım mesela hangi konudan kaç yanlış yaptığımı, hangi denemelerde yanlış yaptığımı tutuyordu. Hatta bizim okulumuz yanlış soru ajandası yapmıştı.
Hı hı. Koçluk, mentörlük gibi bir şeyle de devam ediyordunuz anladığım kadarıyla yani.
Yaptığı yayınlardaki yanlış. Hı hı. Evet, mesela okulda yanlış soru ajandası hazırlamıştı. Yanlış yaptığımız soruları 2 ayda bir falan çıkartıyorlardı.
Hı hı. Tekrar mı ediyordun sonrasında bunları?
Çıktı olarak çıkartıyorlar. Tekrardan çözüyordum.
Tamam.
Hatta bir tanesinde 30 tane falan sorun vardı. 6 tane yanlış yapmıştım.
Konu olarak.
<laughs> Tekrardan yanlış yaptım.
Anladım. <laughs> Anladım. Peki son soruma geliyorum. Başarı sürecinde aslında bundan bahsettin ama kimlere teşekkür etmek istersin özel olarak? Hatta bu bölümü ben onlara da göndermeni rica ederim.
Hı hı.
Çünkü gerçekten bu bir ekip işi sözün önemliydi benim için.
Evet. Hı hı. Hocam anneme, babama, hocalarıma, okuluma, özellikle de anne ve babama çok çok teşekkür ederim. Her zaman benim yanımda oldular. Benden daha fazla fedakarlık yaptılar. Anneme çok çok teşekkür ederim. Babama çok çok teşekkür ederim. Dün bir yayında katıldığım yayında bahsettiğim gibi mesela babam köye gitmeyi bıraktı. Annem mesela beraber anneannemlere gitmeyi bıraktı. Arkadaşlarına gitmiyordu. Mesela misafir çağırmıyordu. Bu tarz sınav döneminde bazen mesela sevdiğim yemekleri yapardı.
Çok güzel.
Genelde yapar da daha fazla yapmaya başladı diyebilirim.
Anladım. Seni motive edebilmek için ailen elinden gelen her şeyi göstermiş süreçte.
Evet. Hı hı.
Çok başarılı bir öğrenci olacağını görmek hiç zor değil Yusuf. Ülkemizin kalkınması için senin gibi öğrencilere çok ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ederim.
Ben aslında bu seriyi yapmamın en önemli sebeplerinden bir tanesi o.
Hı hı.
Çünkü öğrenciler böyle hikayeleri görmeli ve buraya bağlanarak ben de bunu yapabilirim demeli. O yüzden seni de konuk aldık.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim hocam.
Sevgili arkadaşlar, Başarı Hikayeleri serimizin yeni videosunda Yusuf'u konuk ettik. Yusuf LGS 2024'te 500 tam puan aldı. Tüm soruları doğru cevapladı ve Galatasaray Lisesi'ne yerleşti. Eğer siz de bu seviyede derece alan bir öğrenciyseniz bana ulaşabilirsiniz. Instagram Sosyal Bilgiler Dersliği ya da mail adresimden bana ulaşarak katılabilirsiniz. Yusuf, tekrardan çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Rica ederim hocam. Görüşmek üzere.